Bizim inşaatımız Eylül-Ekim 2022'de başladı ve bugün de Ağustos 2023 yılında faaliyete geçmiş bir Giresun Teknoloji Geliştirme Bölgesi ortaya çıkmış bulunmakta. Havaalanına ve ana arter karayollarına da ulaşımımız oldukça önemli. Bu sebeple de önemli avantajlar kazanılıyor. Biz yaklaşık 40'a yakın proje başvurusu aldık. Çoğunlukla yazılım firması.
O kullanıcı, evet, kullandıktan sonra geldi. O da şube
Milli Teknoloji Hamlesi yolunda çok önemli bir yatırım. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ilimize, şehrimize böyle bir hizmete kazandırılmasında büyük katkı sağladı bize. İşte insansız deniz aracı üzerine yapılan çalışmaların yazılımları, yine pil teknolojisi çalışan firmalarımız var. İkinci etap ana bina projemize başlamayı planlıyoruz ve bu ana binamızda da veya işte ikinci etap proje binamızda da burada savunma sanayi üzerine veya imalat sanayi üzerine bir kümeleşmeye gitmeyi hedefliyoruz.
Buradaki amacımız da bu sektörlere yapay zekayı konumlandırabilmek. Şu anda Irak, Azerbaycan, Kıbrıs, Kazakistan, Almanya ve Hollanda'da şu anda programlarımız mevcut.